Evet. Buyur başlayın röportajınıza. Köyümüzün kral kahvecisi Muzaffer Kaya.
Evet.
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 Zafer abi, dış köylerde de açılış yapmışsın. Artık e, yabancı köylerden de e, müşterilerin geliyor.
Evet.
Evet, e, bu açılım daha büyüyecek mi? Ne gibi projeleri var? Neler söylemek istersin?
Ee, büyüyecek tabii. Şimdi çevre köyler beni sevdikleri için ondan dolayı müşterilerimiz akın etmektedir.
Biraz sesli konuş. Hı hı. Evet.
Hepsine teşekkürler, saygı ve sevgilerimi.
Hepsine teşekkürler ve saygı sevgilerimi sunuyorum.
Evet.
Köyümün halkın adına, köy halkımın adına.
He, köy halkı adına.
Peki buralarda herhangi bir değişiklik olacak mı? Burayı yıkma diye bir düşünce var mı? Yani yenileme amaçlı.
Yenileme amaçlı da herhangi bir şeyimiz yok.
Herhangi bir düşüncen yok.
Yok.
Peki e, yeni değişik içecekler gelecek mi kahve için?
Ee, şimdi o e, çıkacak çeşitlere bağlı.
Evet. Peki bu köfte e, tost durumu şu an e, e, ne durumda? Öyle diyelim.
Ha, köftemiz şu anda meşhurdur.
O da.
Evet.
Özyayla'ya gelirseniz mutlaka kahveci, Muz kahveci ve bakkal Muzaffer Kaya'nın tostunu yemeyi tavsiye ederim.
Lezita.
Aa, bu arada Muzaffer abi e, şey sen baklavacılığa da başlamışsın.
Evet.
Bu konu hakkında da bir şey söylemek ister misin? Nereden gelir bu baklavalar falan?
Baklavalarımız Konya'da gelmektedir.
Hı hı.
Ee, güzel baklava çeşitlerimiz vardır.
Evet.
Müşterilerimize memnuniyetle he,
Memnun niyetle, gönül huzuruyla ikramda bulunur.
Evet.
ikramda bulunuyoruz.
Pe- Peki başka ne çe- e, gibi çeşitler satıyorsunuz? Yani makarna haricinde böyle bu çeşitli.
Her, her şey var. A'dan Z'ye.
Her şey var.
A'dan Z'ye var.
A'dan Z'ye.
A'dan Z'ye.
Evet. Küçük ama her şey var diyorsunuz.
Evet.
Tamam, bitti.
Evet. O veresiye var mı Muzaffer abi öyle?
Verirse ister istemez olur.
Evet.
Aylık alırlar, yıllık verirler.
<laughs> Evet.
He. <laughs>
Oldu. Peki gurbetçiler için demek istediğin bir şey var mı? Ya da tanıdıkların ya da selam söylemek istediklerin.
Vallahi oradaki arkadaşlara, tanıdıklara, herkese çok çok selam.
Oldu Muzaffer abi. Teşekkür ederim. O zaman salak kapatalım.